Arkadaşlarımla akşam yemeğine gidiyorum. Hızlıca birlikte hazırlanalım. Yaklaşık yirmi dakikam var. Hemen hazır olmam lazım. Geçen gün böyle bir etek almıştım. Bunu giymek istiyorum. Eteğim fermuarı takıldı. Oldu. Üzerine de bu tişörtü giyerek günlük ama şık bir kombin yapmak istiyorum. Umarım giyerken makyajımı bulaştırmam. Bulaştırmadan giydim. Bu sıcakta ütü yaptım, yine karıştı. Hayat çok nankör. Bence gayet güzel ilerliyoruz. Bu meleği bırak, o cadıyı ara, tek tuşla. Aa, aa, aa. Takılarımızı da taktık, kendimize geldik. Eteğimin rengiyle de uyumlu olduğu için bu çantayı alacağım. Ayakkabı olarak da bu terliklerimi giyiyorum. E biraz parıltımıza parıltı katalım. Son olarak çıkmadan da kollarıma ve bacaklarıma bu ışıltılı yağı kullanacağım. Aslında bunu takılarımı takmadan önce yapmam lazımdı. Ama hiç önemli değil. Şu yansımaya bir bakın. Nasıl sürmeyeyim ki? Hazırım. Umarım kombinimi beğenmişsinizdir. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Öptüm.